Klexor kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynuyoruz. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu bölüm kafe yapacağız şehrimize. Güzel bir kafe duracak görüntü olarak. Geçen bölüm arkadaşlar şuraya deniz feneri yapmıştık. Bayağı büyük oldu. Uzaktan görünüm de çok güzel. Akşam olursa oraya göstermek istiyorum. Bugün arkadaşlar kafe yapacağız. Malzemeleri kastım göstereceğim. Şuraya yapacağız, şu alana. Şurayı da kazacağız arkadaşlar bu bölüm. Şimdi malzemeleri göstereyim. Bunlar arkadaşlar malzemeler. Burada da var. Hepsini şimdi sırayla alacağız. Çünkü alttaki betonlar yetmiyor. Onu sandığa koyacağız bunları. Ondan sonra alacağız. Yetmiyor o betonlar. Buraya en son yapacaklarımızı koyalım arkadaşlar. En son şunlar yapılacak. Tamam. Şimdi o betonları da alalım. Ondan sonra başlayalım. Çok güzel bir kafe olacak. Böyle tablolar falan olacak. Çerçeve de yaptım. Aslında şu sandığı oraya koymaya gerek yoktu arkadaşlar. Yani malzemeler yeter de envantere de neyse bir şey olmaz. Yani bir zararı olmadı. Şimdi buraya yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi neden burayı yapacağız? Yani soruyorsunuz buraya niye boş? Çünkü buralarda yapılar gelebilir. Bir de burayı zaten şu hizada kazacağız. Yani buraya da yapı gelebilir şu karşısına. Belli olmaz. Şöyle tam şu, biraz şu tarafa yapalım. Böyle olur gibi. Tamam. Böyle güzel olur. Tamam, buraya yapmaya başlayabiliriz. Şimdi şunları beton yapalım arkadaşlar. Çünkü çatıları da koyacağız. Arkadaşlar betonları kazmak için kazmaları aldık. Elmas kazma bitmesin diye. Arkadaşlar kafe sarı renkte olacak. Sarı da güzel renk. Güzel bir görüntü verir.
Arkadaşlar çatı yapacağız ama beton yetmiyor. Yine su dökeceğiz betona. Kıracağız sonra. Önce yatalım. Arkadaşlar malzemeleri kasmak çok kolay oldu. Burada büyü için şeker kamışı şeyi biriktiriyordum. Bayağı birikti. Oradan şekerleri aldım pasta için. Yumurta zaten kolay. Başka ne vardı? Buğday da vardı zaten bende. Bunları yapmak kolay oldu. Bu kilden yapıldı. Hepsi kolaydı. Zor malzeme yoktu burada. Şimdi yapalım arkadaşlar şuraya. Arkadaşlar buranın altı denizdi. Ben de toprakla kapladım. Şimdi devam edebiliriz. Buraya blok koyacağız. Ladin tahtası. Buraya kaplayamadım. Şimdi kaplarım. Toprakları alalım, kaplayacağım. Arkadaşlar şimdi yanları da yapacağız. Burası dışarıda olan kısmı arkadaşlar kafenin. Taş koyacağız arkadaşlar buraya. Dükkanın önüne. Kafe dükkanının. Bir de buraya. Bir de buraya yaprak koyacağız arkadaşlar. İkişer ikişer. Buralara merdiven koyacağız. Yani basamakları koyacağız. Oturma yerleri diyelim. Oturma yerlerini böyle koyacağız. İçerisi bitti arkadaşlar. Şimdi içini yapalım. Oralara da koyalım oturma yerlerini. Arkadaşlar şu an bura. Hani bütün oturma yerleri tamam. Şimdi kasayı yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Şimdi uyuyalım arkadaşlar. Az kısmı kaldı. Bitecek şimdi. Ondan sonra toprak kıracağız arkadaşlar. Şurayı bitirelim bugün. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an kapı yapacağız. Buraya şöyle. Hatta içe doğru yapalım. Şöyle. Tamam oldu. İçeriye süs yapacağız arkadaşlar şuraya. Tamam arkadaşlar oldu. Lamba koyacağız ama en son koyarız. Daha iyi olur. Şurada tablo koyalım arkadaşlar. Şöyle şuralara. Oldu arkadaşlar burası da. Süsleri koyduk. Şimdi lambaları koyabiliriz aslında. Aydınlatır. Hatta şuraya yapalım, ondan sonra koyalım. Şurayı kapladıktan sonra lambaları koyalım. Şimdi lambaları koyabiliriz. Şuradan alalım. Tamam arkadaşlar, şimdi şuralara saksı koymaya devam edebiliriz. Dışarılara. Bunlar hep süs amaçlı arkadaşlar. Güzel görüntü veriyor bence. Şöyle yapalım. Çerçeveyle pastaları da koyacağız. Pasta da görüntü için arkadaşlar. Tamam oldu. Şimdi buraya geçelim. Şimdi arkadaşlar şuraya kamp ateşi yapacağız. Buraların amacı o. Yani çatısı öyle. Bu da düşmüş. Bunları geri koyalım şöyle. Arkadaşlar galiba yanlış oldu. Bir düzeltmemiz lazım. Yamuk olan kısım var mı? Buralar yamuk. Bazı kısımları yamuk. Neresi yamuk? Şu alttan bakalım. Şu kısım yamuk. Düz olması lazım normalde. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kamp ateşini yaptık şu an. Eksiklere. Bu kadar eksikti. Doğru düzgün yapmamız lazım. Bir yamuk oluyor. Şöyle. Tamam.
Burası bitti arkadaşlar. Şunları kırabiliriz. Buranın çatısı böyleydi. Şöyle çitleri koyalım. Ve lambaları koydum mu bitti arkadaşlar. Ama şurası da düz olması lazım. Yani şurada da taş olması lazım. Bir taşımız var. Diğerkini de koyarız. Şu lambaları şuralara koyalım arkadaşlar. Şu an yap bitti arkadaşlar. Çok güzel bir kafe oldu. Yani bence gayet başarılı oldu. Ama bir taş eksik. Hemen onu alalım şuradan. Onu da koydum mu bitiyor arkadaşlar. Şu an bitti arkadaşlar. Bence başarılı oldu. Şu toprakları da kaldıralım. Arkadaşlar şimdi biraz yer açacağız burada. Ondan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Toprakla biraz yer açalım. Şöyle evde de var toprağımız, oradan alalım. Evde de kürek var, onu da alalım. Kürekler bitene kadar kazalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar daha buralara yapılar gelecek. Yani ilerleyen zamanlarda. Şimdi kırmaya başlayalım. Buradan kıralım. üç küreğimiz var arkadaşlar. Onlar bitince toprak kırmayı da bırakacağız.
Arkadaşlar topraklar bitti. Kazdık. Burası da yavaştan gözükmeye başladı. Şurada gösterdiğim yere kadar şey yapacağız arkadaşlar. Kazacağız. Buraya kadar. Nereye geliyorsa artık. Burası falan oluyor. Kazınca daha güzel olacak arkadaşlar. Şurası falan boş olacak. Hani yapı yapılabilir buraya. O zaman arkadaşlar şeker kamışını toplayalım. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Toplayıp bir daha ekelim. Onlarla büyü yapacağım arkadaşlar yakın zamanda. Arkadaşlar bir deniz fenerini gösteremedim. Yapı yaparken. Şöyle bunları toplayalım, bir daha ekelim. Tamam arkadaşlar, bunlarla kağıt yapabilirim. Ondan sonra büyü işine falan bakacağım. Zümrüt için köylülerle ticaret yapacağım. Neyse o zaman arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Deniz feneri böyle gözüküyor. Şimdi gece göstereyim. Yani maksimum bu kadar ama yani iyi. Sonuçta parladığı belli oluyor. O zaman bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.